Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün PES serisinin 3. bölümünü çekiyoruz. Bu büyük ihtimal 28 Kasım'da, yani size şey yapacağım, yükleyeceğim kanala. 28 Kasım. %94. Yanımda arkadaşım var, Aren. Aren'le vs atacağız.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir maç çıkartmak istiyoruz.
Evet Aren.
Ahmet'e çıkacağım. İyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar biz bundan önce 3 video çektik. Üçünde de yendim. Hepsini de çekeceğiz dedi ama o videoları silmem gerekti. Çünkü Aren ağladı. Böyle video olmaz diye. Daha bu...
Hepsi yalan arkadaşlar.
Efendim? Yalan söyleme Aren.
Yalan.
Aren.
Ben.
Evet sen.
Yok yok.
Bir daha yap.
Yanlıştı. Ben sana diyorum bak zaman gelince diyeceğim yok yok diye.
Tam neden demiyor?
Başlayabilirsin abi. Çünkü canım istemiyor.
Diyeceksin.
Hayır.
Yok ya demeliydim burada.
Inzaghi.
Arkadaşlar kasıyor şu an.
Aa, Arsenal!
Aren ne oluyor? Yes be! Gol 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 gol.
Bilmiyorum oğlum.
Gol gol gol.
Oyunum kasıyor.
Ne?
Oyunum kasıyor. Oyunum.
Benim de kasıyordu. Ona rağmen attım.
İşte benim yeni başladı. Yok hala başlamadı.
İşte benim de yeni başladı.
Hala kasıyor.
Benim de. Senin internetin bozuk bozuk.
Ya bir kes ya.
Sen kes lan. Çok kastı. Ne oldu? Ne oldu? Çok kastı. Aha yedik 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 yedik.
Lan vur artık.
Uy uy.
Ya vur artık, vur, oyun kasıyor. Vur artık. Vur, oyun kasıyor. Vur.
100 defans. Defans 100.
Ya siktir.
Aren ne dedin sen? Söyleme sakın bir daha. Hey Aren bir şey demedi arkadaşlar. O gulu gulu zemzem. Aren videomda düzgün konuşur musun arkadaşım? Beni sinirlendirme. Aha gole gidiyor. Aha aha gidiyor gidiyor. Aha aha. Hadi be. Of. Az farkla be. Tüh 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 be. Tüh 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 be.
Aren inşallah güzel bir video olur. Çekişmeli bir maç olur. İnşallah. Yeneceğim, o biliyoruz zaten de. İnşallah hani.
Daha atsam gol olmadığı için
Ne?
ücretsiz olursa iptal ederim ben, çekmem falan.
Aren ağlama, ben yüklerim ki.
Kesitlerimin videomda kullanılmasına kesinlikle ve kesinlikle iznim yok.
<laughs> İstersem kullanırım.
Hayır. YouTube'dan şey yersin.
Yok kullanırım. Ne yerim?
Ban mı neydi o?
Telif mi?
Hı hı.
Neden telif yerim ki? Senin kanalından bir şey çalmıyorum.
Yok, çalıyorsun.
Yo çalmıyorum. Senin kanalın bile yok beta.
Benim video kesitlerimi koyuyorsun oraya.
Hayır, video kesitlerini koymuyorum. Ben kendim video çekiyorum. Senin videolarını buraya koymuyorum.
Sesini koyuyorsun.
Uy!
Ahmet ben bunu saymam. Ben bu videoyu saymam, tamam mı?
<laughs> Ağlama, ağlama kardeşim.
Böyle kasarsa ben oynamam.
Ağlama.
Oyunumu görmen lazım şu anda. Bir saattir kasıyor.
Benim de kasıyor.
Kalemle karşı karşıya kaldım. Sırf kastığı için ya kes sen kasıyor.
Benim de. Ya sen kes lan.
Bana bak. Oğlum bak, ben bu maçı çevirmiyorsam benim adım Aren.
Çevirmiyor. Ah 3 oluyordu 3.
Vur artık Kai Havertz. Vur! Lan dışarı çıkmasın diye.
<laughs> Çok komiksin beta.
Her zaman ben köpekleri güldürmüşümdür.
Oy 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 oy.
Ya oğlum oyunumu görmen lazım şu anda.
Senin benim oyunumu görmen lazım bu arada.
Lan yürü git. Pas atamıyorlar. En azından seninki şut atıyor, pas atıyor.
Kanka benim çok pis kasıyor.
Yok yok.
Aren yok ya dedin ya, ağır çekimde çıktı lan internet kesintisinden. Şansa bak. Bak böyle çıktı. Yok yok. Aren yaşıyor mu?
Evet.
<laughs> 2-0 yenildin ya, ondan hani bir öldüm mü diye bakayım dedim. <laughs> Ben başka bir şeyle uğraşıyordum. Ona rağmen atamıyorsun. Üf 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 üf. Üf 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 üf. Üf.
Sen önce insan olmak gerek.
Üf. Üf. Hadi be. Hadi be. Çok az kaldı. Uy. Yalnız deli deli oldum. Dağa taşa vurdum. Bak ya kasıyor, hiçbir şey yapamadım ki ya. Aga koşmuyor lan. Heh.
Oğlum sen bak benim hareketlerimi çalıyorsun.
Oy. Hadi be. Elini alacak.
Lan bu ne, bu ne?
<laughs>
Ne yapıyor oğlum?
Ne oldu Beta, yeniliyorsun ağlıyorsun. Hani çakacaktın, 2-0 oldu. Hadi be. Çok az kalmıştı. Lan vurun artık lan, vurun lan. Hadi şu 3-0 olsun da Aren'i iyice ağlatalım. Arena kışkırtma.
Oğlum bak. Ya ben depar ve baskıya bastığım anda yakından takip ete çıkıyor. Anlamıyorum, bu kadar özürlü bir şey olamaz.
Ah! Senin kadar üzülmüş. <laughs> Kanka iyice sinirlerim bozuldu benim. Benim oyuncu sahanın dışına çıktı. Üf. Hadi be, hadi be, hadi be. Dumfries be. Dumfries. Yanlışlıkla şey aldım ha. Ekran görüntüsü aldım. Aga benimkiler kol bozuk, koşma tuşu arada geri geliyor. Konuşamadım. Bak taktik budur. Bak bak bak. Lan ben sen topu aldın sandım ha.
Ben de zaten sen topu almış gözüküyordun.
Aren şansına tüküreyim senin ya.
Allah'ım ya. Daha pas veremiyorlar kasmaktan. Lan ben Sara'ya atmak istiyorum. O gidiyor Messi atıyor. Messi de özürlü işte.
<laughs> 2-0 be. İlk yarım bitti. Lan ne ilk yarısı, maç bitti. <laughs>
Ahmet videoya bir daha başla. Ben saymıyorum kanka. O kadar çok kastı ki.
Hayır, ikinci maça geçiyoruz. Aren ağlama ya.
Hayır kanka o videonun başında eğer o kasmasaydı şu anda bu maç böyle olmayacaktı. Çok da net söylüyorum, bana ne umurumda değil.
Tam ikinci maça gireceğiz işte.
Çekmiyorum video.
Aren ikinci maça gireceğiz hadi ya.
Hayır orayı sileceğim, bir daha başlayacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşımla PES videosu atacağız. Yoksa çıkarım. Hazırım.
Arkadaşlar şu an Aren kabul etmiyor yenildiğini. Ona numara yapacağım, tekrardan başlamışız gibi. Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES serisinin 3. bölümünü çekiyoruz. Yanımda arkadaşım Aren Bey de var. Aren Bey. Aren Bey ne düşünüyorsunuz?
İğrenç.
Çok kötü değil mi? Az önce de yendim seni. Gene yeneceğim.
Evet. Yenersin. Kasarsa.
Ağlama. Arencim. Yani şimdi
Arkadaşlar kaleyle karşı karşıya kaldım. Birebirdi. Boş kaleydi neredeyse. Sırf oyun kastığı için gol atamadım. Ahmet Bey de sadece kurtarabildiği için havalar atıyor.
bence izleyiciler sana inanacak.
Niye?
Bilmem, sen dürüst bir insansın o yüzden.
Ha sağ ol canım benim. Başla artık sıçarım ha.
Aren ya bak kapatacağım videoyu ha.
Ne?
Düzgün konuş.
Ne dedim ya? Terbiyesizlik yapma.
Sen terbiyesizlik yapma.
Sen az önce anlamını bilmediğin şeyleri küfürler ederken
Ben anlamını bilmedim, küfür etmedim. Sinirlendirme.
ettin. Hem de nasıl küfürler ediyorsun sen?
Hiçbir şey demedim bak. Aren.
Dedim.
Aren sesin Optimus Prime gibi çıktı bu arada.
<laughs>
Diye çıktı.
Optimus Prime benden özeniyordu çünkü.
Aynen kanka. Yok ya. Hadi be.
Temel bomba.
Kanka atın artık. Aren kalender vardı ya okulda.
Evet.
6 gün önce kardeşi doğmuş onun. Söyledim vicdansız. İnsan bir sevinir. Oy oley oley ley der. Yok yok. Haydi be, hadi be. Aren bu videoyu izledikten sonra bir şey öğreneceksin.
Videoyu kapatmadım.
Hayır lan, videoya yeni başladım. O değil de. Başka bir şey. 1-0 olduğunu öğreneceksin.
Canım
Lay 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 lay. Oo, oy oy oy. Aren ağlasana.
Videoyu ne zaman izleme şansım olacak?
Ne?
Videoyu ne zaman izleme şansım olacak?
Videoyu, bu videoyu mu?
Evet.
Bu videoyu perşembe izleyeceğim.
Yok artık ya Ahmet, bana önceden atarsın bak.
Atarım sana.
Tamam sağ ol.
Sana atarım da.
Çünkü çok merak ediyorum.
Aren bu videoya bir maç yeter kanka.
Yok yetmez kanka.
Yoruldum, öleceğim kanka. Vallahi öleceğim. Yeter yeter.
Ya oğlum o faulü bana vermediysen senin ben.
Yeter, sonra seninle oynarız tekrar. Video bitsin oynarız tekrar da yeter yani. Video çekmiyorum. Çok stres oldum. Hırrım.
Bak işte bu ne demek biliyor musun?
Ne demek? Söyleme.
Bak demek.
Ne? Duyulmadı söyleme, duyulmadı söyleme. Bak ne kadar stresliyim görüyorsun değil mi? Bak roşata çekti. Aynen kanka. Aynen. <laughs> Adam ceza sahasından vurdu.
Adam biraz ileri bak.
Top kornere gitti kanka. Aynen. Hakan Çalhanoğlu burada. Onlar her yerde. Bak işte vakit geçirmek diye buna denir.
Camiye git namaz kıl vakitini öyle geçir.
Ben namazını kılan bir insanım. Beni sinirlendirme.
Öğlen namazı farz kaç rekat lan?
Ne?
Öğlen namazı farz kaç rekat?
4.
Helal. Aferin. İşte böyle. Namaz kılıyor musun?
Tabii ki.
Kur'an'da kaç cüz vardır?
Kaç cüz?
Aynen. Üf, kaleciye bak be.
200. 203.
203 cüz.
Evet.
Tüh, gençlik bitmiş. 130 sayfa demektir. Bir Kur'an-ı Kerim'de 20 cüz bulunmaktadır. Terbiyesiz.
<laughs>
203 cüz ne demek lan? Hani namaz kılıyordun? He? Ha?
Bir de namaz kılıyor mu? Kur'an'ı ezbere mi biliyorum Allah'ım ya.
Kur'an ezbere bilmene gerek yok ki cüz kaç cüz olduğunu bilmen için.
Görmedim, bakmadım. Ya!
Oy!
Sen köpeksin anladın mı?
<laughs>
90.
Patlayasım geldi şu an.
Biraz sinirlendim. Mutluyum kardeşim.
<laughs> Yalnız güzel goldü şimdi.
Hayır.
Yalan yok, yalan yok. Ağlama, güzel goldü.
Yalan değil ki.
Aren bak beni sinirlendirme.
Sinirlenme abi. Yapma etme. Yapma etme dedik, durduramadık. Batista Mendy'yi görüyor musun? Ebesininkine gidiyor kastığı için.
Hayır ya, gene direkt ya.
Ben bu videoyu da salmam.
Aren ağlama lan, yeter artık. Başım dönmeye başladı. Miyop oldum.
Ne dedin sen?
Başım dönmeye başladı, miyop oldum.
A. Sen orada a dedin. Ne dedin orada?
Ben hiçbir şey demedim, yalancı. Oho! Oy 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 oy, 3 oldu, 3. Aren gene mi ağlayacağım? Ne oldu?
Abine mi oynatıyorsun lan?
<laughs> Benim abim yok ki.
Olsun.
Aren ne oldu la? Ne oldu la? Ne oldu oğlum? Bul yaklıyorsun.
Rodri pas vermemeye yemin etmiş. Ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha?
Lan ver artık şu pası, vur kafayı, ayağını, bacağını, kolunu, karını.
Aran bak sen çok sinirlendin. Biraz sakin ol arkadaşım.
Ya! Lan Gabriel!
<laughs> Patlayacağım yeter.
Ya. Ya bu Messi uçuyor kaçıyor. Benim Messi olduğu yerde duruyor. Allah'ım şu Donnarumma. Bir bak. Yemin ediyorum ki gol yemeye yemin etmiş ya.
Bağır bağır biraz daha bağır, hoşuma gidiyor.
Gol yemek için Kur'an'ı ezberlemiş.
<laughs> Oy!
Ya bak ya.
3-0 3-0 3-0. Oy oy oy. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
Tamam. Hemen videoyu bana at. Hemen videoyu bana at.
Videoyu burada bitiriyorum. İyi seyirler. Gerçi video bitti. Görüşürüz biraderlerim.